Merhaba. Taner Şahin'le Antalya gündemine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Genel Başkan, Antalya gelişinin sebebi nedir acaba?
Antalya'da yarın bir konferansım var. Antalyalı gençler bu konferansı talep ettiler. Ben de kabul ettim ve yarın saat 12'de Muratpaşa Belediyesi'nin Kültür Merkezi'nde, salonunda bu konferansımızı gerçekleştireceğiz. Düzen Partileri, Örtülü İstila ve Zafer Partisi konferansın konusu. Türkiye'de siyaseti, Türkiye'ye yönelik bir stratejik göç mühendisiyle örtülü istila var. 10 milyona yakın insan geldi Türkiye'ye son 10 sene içerisinde. Onların vermiş olduğu zararı ve onların nasıl geri yollanacağını anlatacağım ve Zafer Politikası'nın Zafer Partisi'nin diğer politikalarını izah edeceğim. Özetle ilk Antalya'ya Zafer Partisi Genel Başkanı olarak gelmemin nedeni yarınki konferans. Ama öbürsü günde partimizin burada kongresi var, il kongresi var, il başkanı seçimi var.
Bir kongresi.
Demokratik bir kongre olacak. Hem mevcut il başkanımız hem de onun bir mesai arkadaşı yarışacaklar. Sonuçta Zafer Partisi bu demokratik yarıştan galip çıkan taraf olacak.
Evet.
Evet.
Şimdi siz bir çıkış yaptınız televizyonlarda. Bu tabii Türkiye'de olduğu gibi Antalya'da ses getirdi. Suriyelileri geri gönderme, geri gönderme anlamında. Bu konuda fikirlerinizi alabilir miyim?
Tabii sadece Suriyeliler değil. Türkiye'de 10 milyonu aşan bir yabancı nüfusu var. Bunun çok önemli bir bölümünü Suriyeliler oluşturuyor. Ama 1 milyon 750 bin Afgan var ve gelmeye devam ediyorlar. 2 milyon civarında siyah Afrika'dan gelen insan var. Ve Irak'tan, İran'dan, Mısır'dan, Yemen'den, Ürdün'den, ağırlığı Arap ülkelerinden olmak üzere yüz binlerce insan geldi. Ama bu gelişin ardı da kesilmiyor.
Ukraynalılar da gelmeye başladı şu son zamanlarda Ukrayna Savaşı'nda.
Evet, Ruslar, Ukraynalılar 200 bine yakın sanıyorum Antalya'da.
Evet.
Ancak Türk ekonomisi üzerinde, Türkiye'nin demografik yapısı üzerinde, Türkiye'nin sağlık sistemi üzerinde, Türkiye'de suçun artması konusunda olağanüstü bir yük oluşturuyor bu nüfus. Ve Türkiye'nin geleceğini karartıyor açıkçası. Bakın, sadece Suriyelilere harcadığımız para 100 milyar dolar Nisan 2022 itibariyle. Her Türk insanının cebinden aşağı yukarı 1300-1350 dolar para çıkmış anlamına geliyor bu.
Yani ekonomiye çok zararı var o zaman yani zamda.
Tabii olmaz olur mu? Yani bu paranın içinde mesela Avrupa Birliği'nin ve Birleşmiş Milletler'in verdiği 12 milyar dolar yok. Bu tek başımıza harcadığımız para. Bu paranın içinde Suriye'de düşürdüğümüz Rus uçağı, bu uçaktan dolayı Rusya ile yaşadığımız ekonomik kriz ve bu ekonomik krizin Türk ekonomisine, Türk şirketlerine maliyeti yok. Bu paranın içerisinde Türkiye'de işini kaybeden 1.2 milyon insanın uğramış olduğu maliyet yok. Bu maliyetin içerisinde Türkiye'nin de enflasyonun bu 10 milyon insandan dolayı %15 oranında artmış olduğunun maliyeti yok. Hastanelerde geri sıralarda beklemesinin, Türklerin geri sıralarda beklemesinin maliyeti yok. Özetle bu kaldırılabilir bir yük değil. Vatandaşlarımız sorabilirler ya bu para nereye gidiyor diye. Bakın Türkiye'de şu anda 700 bine yakın Suriyeli öğrenci okuyor. Her bir öğrencinin Türk devlet bütçesine maliyeti 13 bin lira. 700 bin ile 13 bini çarpın. Bunu biz ödüyoruz. Eczaneye gittiğiniz zaman siz ilacın parasını veriyorsunuz, Suriyeli vermiyor.
Evet.
Onun parasını da siz veriyorsunuz.
Evet.
Hastaneye gidiyorsunuz. Hastanede siz kendi paranızı veriyorsunuz, Suriyelinin parasını da veriyorsunuz.
Ama bunu bir Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı. Ya açıkladı. Bakanın bir açıklama yaptıydı. Biz para vermiyor mecliste. Mecliste para vermiyor ama SGK karşılıyor dediydi.
İşte devlet veriyor.
Yani
SGK'nın parası nereden geliyor? Sağlık Bakanlığı nereden veriyor? Türk halkının verdiği paralardan veriyor. Tamam.
evet.
Üstelik siz elektrik faturanızın tamamını ödüyorsunuz, doğalgaz faturanızın tamamını ödüyorsunuz. 220 lirasını Suriyelininki her ikisinin de devlet ödüyor.
Peki.
Almış olduğu sosyal yardımlar ayrı. Özetle bu kabul edilebilir bir yük değil. Sonra artık Türkiye'de Afgan, Suriye mafya grupları oluşmaya başladı. Ve bunlar sokakları güvensiz hale getirmeye başladı. İnsanlar hanımlarını, kızlarını, çocuklarını dışarıya çıkartmak istemiyorlar. Her geçen gün erkek çocuklar dahil taciz olayları inanılmaz artmaya başladı. Cinayetler artmaya başladı. Ve şimdi bütün bunların üzerine bir de nüfusun Türklerden çok daha hızlı artması söz konusu. Özetle bakın, yüzme biliyorsunuz bir Antalyalı olarak.
Evet.
Ama bacaklarınıza 5'er kilo ağırlık bağlasam yüzebilir misiniz?
Hayır.
Yok. Türkiye'de bacaklarına 5'er kilo ağırlık bağlanmış bir yüzücüye benziyor. Bu insanlar Türkiye'de kaldığı sürece ne ekonomik krizden çıkarız, ne suç azalır, ne çocuklarımızın eğitimi düzelir, ne hastanelerimiz düzelir. Üstelik bunlar düzelmeyeceği gibi bir süre sonra arkadaş ben artık Şanlıurfa'da çoğunluğum. Ben artık Hatay'da çoğunluğum. Sen benden Hatay'ı neyle aldın? Referandumdan. Ben de geri istiyorum. Suriye'ye bağlanmak istiyorum derse bir de bunlara vatandaşlık vermiş olursanız ne olacak?
Vay halimiz o zaman sayın yani.
Bakın şimdi Mersin'de şey yapılıyor. Ehliyet sınavı yapılıyor. Araplar, Hatay'da Araplar, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te Araplar bu ehliyet sınavına Arapça giriyorlar. Kardeşim sen Almanya'da, Amerika'da ben Türkçe ehliyet sınavına gireceğim diyebilir misin?
Diyemeyiz.
Diyemezsin tabii. Ben Almanya'da yaptım tahsilimi. Almanya'da bir tane hastanede Türkçe yazı yok. O kadar Türk var. Hı? Niye?
Kişiye yönelik yapılmamış yani normalde oranın şeyi neyse
Evet. Şimdi bakın daha şimdiden sanki iki dilli toplum olmaya başladık. Millet olmaya başladık. Yarın diyecekler ki Arapçayı da resmi dil olarak kabul edin. Neden? Bizim ana dilimiz Arapça. Hadi oradan sen de. Şimdi bakın değerli Antalyalılara şunu sormak isterim. Komşunuzun evine su bastı. Kapınızı çaldı. Yardım eder misin komşu? Tabii edersiniz. Evinizi alırsınız. O akşam sizin misafir odasında yatırırsınız. Üzerlerine battaniye verirsiniz.
yemeğinizi ortak edin.
Yemeğinize ortak edersiniz. Sabah kahvaltı yaparsınız. Ama sonra dersiniz ki komşu dön evinin temizle otur. Yok ben gitmiyorum. Neden? Burası falezlerden denizi görüyor. Benimki arkaya bakıyor. Ben burada senin misafir odasında kalacağım.
Yemek elden.
Evet. Beni bir de tapuya kaydet. Ne yaparsınız? Kulağından tutar atarsınız kapının önüne. Hadi bakalım diyor. Şimdi Türkiye vatanımız herhangi bir vatandaşın evindeki misafir odasından daha mı az değerli kardeşim? Burada gönüllü dönerler diye Türk halkına yalan söylüyorlar. Daha önce gönüllü dönerler diyenler bunların kalacağını söylüyorlardı. Zafer Partisi kurulana kadar. Zafer Partisi kuruldu ve birinci önceliğimiz bunların geri dönmesi dedi. Onun üzerine şimdi bunlar da gönüllü döner demeye başladılar. Ama gönüllü dönmek ne anlama geliyor? Bakın 2020'de yapılmış bir araştırma var. Hem de hükümet yaptırmış.
Kendilerine sorulanların %76'sı biz gönüllü dönmeyiz diyorlar. Onun için biz de diyoruz ki gönüllü dönüş falan yok.
Zorunlu dönüş olacak.
Zorunlu dönüyorsunuz. Peki dönmezse o zaman zorla dönüyorsun kardeşim.
Peki bildiğim kadarıyla 7,5 milyon Suriyeli, 3,5 milyon Afgan var.
Yok, 1.750 Afgan sayısı.
Yani peki bunlar bir millet topluluk olmuşlar. Bunlar ileride parti kurabilir, parti kurabilir.
Bakın toplayın, toplayın. Ya iki tane Bulgaristan nüfusu, bir tane Yunanistan nüfusu.
Peki bunlar bizim içimizde kaldığı sürece savaş şeyi tehlikesi yok mu?
Üstelik de artacak sayıları. Evet, Türkiye bir iç savaşa gidecek. Suriye'deki manzaraları, Irak'taki manzaraları Türkiye'de göreceğiz. Şimdi bugün genç kızların arkasından ellerinde telefonlarla koşup röntgencilik yapıp bundan sonra çekenler yarın diyecekler ki bunu giyemezsin. Böyle dolaşamazsın. Görmedik mi televizyonlarda küçücük bir kızı bir Pakistanlı kaçırıyor, alıkoyuyor.
Evet.
Annesi de babası da kızı veriyorlar. Ya kız annesi babasıyla Türkçe konuşmak istedi. Türkçe konuşamazsın dedi. Ya. İşte AK Parti'nin Türkiye'ye hediyesi bu. Onun için biz 2023 seçimleri referandum. Bakın bütün Antalyalılara sesleniyorum buradan. Eğer bu 10 milyon vatanlarına dönsün diyorsanız Zafer Partisi. Kalsın diyorsanız hangisine verirseniz verin.
Evet. Zaten şu anda bildiğim kadarıyla Z kuşağı dediğimiz genç kuşak
Biz Z kuşağı demiyoruz. Biz Türk gençliği diyoruz.
Türk gençliği. Peki Türk gençliği ise şu anda çok ilgi duymaya başladı.
Evet. Evet.
Yani şu paylaşımlar çıktığından doğru. Yani bu konuda bazıları diyor işte Türk gençliği oy niye kullansın? Daha ne yaşadığını bilmediği için bazı sanatçılar böyle bir şeyler söylüyor. Diyor ki işte oy kullanmasınlar, bilmem ne yapmasınlar. Siz Türk gençliğine demek ne istersiniz?
Bakın Türk gençliği oy kullanmasın diyenler Türk gençliğine hakaret ediyorlar. Kuştan biraz büyük olan beyindeki fikir kendisine saklasın bunu söyleyen. Terbiyesizlik de etmesin, haddini bilsin. Kimse Türk gençliğinin elinden oy kullanma hakkını alamaz. Türk gençliği oyuyla kendi kaderini belirleyecek çünkü. Ve şimdi Türk gençliğinin ve Türk halkının elinden geleceğini belirleme hakkını almak için bütün yabancılara oy hakkı vatandaşlık verip oy kullandırmaya çalışıyorlar.
Evet, birçok sürede Türk vatandaşı oldu.
Evet. Biz de bunu Türkiye'nin gündemine getiriyoruz ve bir yasa değişikliği istedik.
Dedik ki vatandaşlık verilenler 10 sene oy kullanamasınlar. CHP'ye, İYİ Parti'ye çağrıda bulunduk. Demokrat Parti'ye çağrıda bulunduk. Bize destek olun mecliste diye. Hiçbir ses yok. Türk halkına buradan şikayet ediyorum sizinle aracılığınızla. CHP'yi de şikayet ediyorum, İYİ Parti'yi de şikayet ediyorum, Demokrat Parti'yi de şikayet ediyorum. Biraz samimiyseler bize destek olsunlar. 10 sene
Oy kullanamasınlar.
oy kullanamasınlar. Evet.
Peki altılı masa şeyindeki düşünceniz şimdi altılı masa oturdu. Ha, sabah kalkıyor, akşam altılı masa konuşuluyor. Yani bu konuda fikrinizi alabilir miyim?
Ya bu masa bir defa yedili bir masa. 6 kişi masada, bir kişi de dolabın içinde bekliyor HDP. 1921 Anayasası dediler çıkış noktası. 1921 Anayasası çıkış noktası demek, Cumhuriyetten vazgeçmek demek, laiklikten vazgeçmek demek, milli üniter devletten vazgeçmek demek, devleti yeniden kurmaya çalışmak demek. Siz kim oluyorsunuz da Atatürk'ün kurduğu devletten vazgeçiyorsunuz? Ha? Soruyorum bu 6 kişiye. Siz kim oluyorsunuz ki Atatürk'ün kurduğu devletten vazgeçiyorsunuz ya? Utanmazlığa bak. Haddinize mi sizin Atatürk'ün kurduğu devletten vazgeçmek?
Peki, Sayın Başkan, ekonomi hakkında birkaç bilgi almak isterim. Şu anda Antalya'da herkes şu anda esnaflar sıkıntıda, bazı şeyler sıkıntıda.
Biz ekonomide Cumhuriyet tarihinden büyük ekonomik krizini yaşıyoruz. Bunun da en önemli nedenlerinden bir tanesi 100 milyar dolarımızı Suriyelilere harcamaları. 71,2 milyar doları da insani yardım adı altında bütün dünya ülkelerine dağıttılar 20 seneden bu yana. Bakın 71,2 milyar dolar. Toplayın ikisi 171,2 milyar dolar ediyor. Bu inanılır gibi bir şey değil.
Yani
Ya Türkiye'de de insanlar yaşıyor. Biraz da insani yardımı Türkiye'ye yapsanıza.
kendi ülkemizde mülteci olacaklardı bu gidişle.
Özetle bugün içinde yaşadığımız krizin de en önemli nedenlerinden bir tanesi bu yanlış Suriye ve insani yardım politikaları. Ve Türkiye'nin üretimden vazgeçmesi, sanayide üretimden vazgeçmesi, tarımda üretimden vazgeçmesi, hayvancılıkta üretimden vazgeçmesi ve AK Parti'yi destekleyen iş gruplarının ithalatla Türk pazarını doldurmaları. Onun için onların önü açılıyor. Onlar zenginleştiler bu 20 yıl içerisinde. 5 şirket zenginleşti bu 20 yıl içerisinde. Türk köylüsüne alım garantisi vermeyen AK Parti 5 tane şirkete alım garantisi veriyor. Hizmet alım garantisi. Geçmediğimiz köprülerin, inmediğimiz havaalanlarının parasını biz de çocuklarımızla ödemek zorundayız. Yok öyle bir şey. Biz Devlet Planlama Teşkilatı'nı tekrar kuracağız. 12 yıllık kalkınma planı yapacağız. Türkiye artık paradan paranın değil, üretimden paranın kazanıldığı ülke olacak. Afrika'da toprak değil, biz Anadolu'nun terk edilmiş topraklarında tekrar üretime başlayacağız. Ya utanmadan Afrika'da toprak alıyorlar. Ne yapacaksınız? Burada tarım yapacağız. Ya siz Türkiye'de tarımı bitirdiniz de Afrika'da mı kaldı tarım yapmak? Utanmıyor musunuz insanlardan? Tamam?
Evet.
Türk köylüsünün belini kırdınız. Bir ucube yasa çıkarttınız. Bu AKP zihniyeti bakın. Bu AKP zihniyeti çok tehlikeli bir zihniyet. Neden? Çünkü üretimi terk ediyor. Üretimin yerine rantı koydu. Faizi koydu. Aman faiz yüksek olmasın diyen Erdoğan 20 sene içerisinde Cumhuriyet tarihinde ödenenden daha fazla faizi yabancı sermaye çevrelerine ödemiştir. Şimdi bir de bugünlerde bir başka konu var. Yunanistan'la aralarımız çok gerginleşiyor.
Ya onu sordum.
Ya arkadaş, neden?
Durup dururken niye diye gerginleşti?
Bunlar vatandaşın dikkatini çekme şeyleri, numaraları. Siz 18-19 adamımızın işgal edilmesine ses çıkarmadınız. Turizm Bakanlığı şirketi Yunan adalarına Türkiye'den turist taşıyor. Aklımızla alay etmeyin. Tamam. Sarı muhalefete yutturursunuz, onları susturursunuz ama Zafer Partisi'ne ne yutturabilirsiniz, ne susturabilirsiniz. Zaten bakın, Erdoğan bana istihbaratçı artığı diye saldırdığı, herhalde eniştesi söylemiş, toplantıda döndü. Kemal Kılıçdaroğlu'na dedi ki ya Kemal Bey, hadi bunu anlıyoruz. Bunun bir görevi var. Doğru, benim bir görevim var. Atatürk'ten aldım. Gençliğe hitap edecek bir görev. Ama dedi sen bu adama niye uyuyorsun dedi. Bu Suriyeliler konusunda. Şimdiye kadar uyumuyordu çünkü. Aslında bugün de Erdoğan ne diyor? AKP ne diyor? Gönüllü dönecekler. CHP ne diyor? O da gönüllü dönecek diyor. Aralarında bir fark yok. Bak, aralarında bir fark yok. AKP'ye de oy verirseniz sığınmacılar kalır. CHP'ye de oy verseniz sığınmacılar kalır. Bize oy verirseniz Zafer Partisi'ne sığınmacılar gider, üzerine bonus Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu da gider.
Peki şey soracağım size, bu dedikodular var çıktı da siz Cumhurbaşkanlığı seçiminde eğer birinci sıra, ikinci sıradan çıkmazsa biz Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz demişsiniz.
Yok ya öyle bir şey. Tele1 yaptı onu, ondan sonra özür diledi.
Ha yani
Özür diledi. Ben öyle bir şey söylemedim.
çünkü biz de araştırdık, baktık, bulamadık, göremedik çünkü göremediğimiz için.
Ha, yok öyle bir şey. Tele1 özür diledi. Yanlış şey yapmışız, yazmışız dedi. Siz öyle söylememişsiniz dedi ama bir defa çıktı. Bir dedi bir taşa, kuyuya taş atıyor. Bir akıllı çıkartamıyor misali. Ama biz de akıllı çok olduğu için çıkardık.
Evet. Peki son kez izleyicimize söylemek ister misiniz?
Sevgili Antalyalılara Zafer Partisi adına sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ve 2023 seçimlerinin bir referandum olacağını ve bu referandumda iki seçeneğin olduğu, sığınmacılar gitsinler mi, kalsınlar mı? Eğer gitsinler diyorsanız Zafer Partisi'ne oy verin. Kalsınlar diyorsanız hangisine oy verirseniz verin fark etmiyor, kalırlar. Ama Suriyeliler, Afganlar ve diğerleri ülkede kalırlarsa çocuklarınıza geleceğin Suriye'sini, geleceğin Irak'ını miras bırakmış olursunuz. Çocuklarınızın bir iç savaşa sürüklenen Türkiye'de yaşamaya çalışmasının sorumlusu siz olursunuz. Bu sorumluluğu üstlenmeyin. Ülkenizin barış içerisinde Atatürk'ün ifade ettiği gibi yurtta sulh, cihanda sulh çerçevesinde gelişmesini, refaha doğru ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey Zafer Partisi'ne oy vermeniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım bizim programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Sağ ol.
Teşekkür, hoş geldiniz Antalya'da.
Sağ ol.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.